Bebeğim ya, çok mu hasta oldun sen? Sana şimdi süt vereceğim. Seni doktora götüreceğim. Tamam mı? Dur, aç bakalım ağzını. Allah. Heh. Allah, tutsana ya memeni. Şaşkın seni. Dur. Şimdi sen güzel güzel karnını doyur. Ya gıdıklamadım, dursana, neden gülüyorsun seni şaşkın ya? Oyun oynayamayız şimdi, seni benim doktora götürmem lazım, tamam mı? Bak ateşin çıkmış, yanakların kızarmış. Hadi bakalım. Buradayım zaten. Bak ya, oyun oynama benimle seni şaşkın bebek. Tamam. Nereye gidiyoruz? Hadi hastaneye gidiyoruz doktora. Hadi gel bakalım. Doktor bey, bebeğimiz hasta olmuş. Ateşi var. Birazcık muayene eder misiniz?
Bebeğim.
Tamam, şöyle kalsın. Ay bebek, şöyle dur bakalım, doktor seni bir muayene etsin. Muayene edin bakalım. Ah, doktor bey, onu ne yapacaksınız?
Dişini çekti.
Bebeğin dişi mi olur doktor bey? Saçmalamayın ya. Bir ateşine mi baksaydınız sanki? Şurada ölçer var ama doktor da birazcık yaşlı herhalde. Tamam tamam doktor, bir şey demedim. Kulaklarınız da değişik olmuş biraz. Ah doktor. Hadi bir muayene edin bakalım onu. Karnı. Tamam dur, gıdıklanma. Seni şaşkın bebek. Ateşine bir bakın. Dur ben onun mamasını çıkartayım. Heh, siz rahat bakın. Ateşi var mı? Ay koyamadınız. Ah şaşkın doktor. Var mı ateşi?
Var.
Hii, çok mu ateşi var?
Evet.
Ay ne yapmamız lazım? Acaba iğne yapsak susar olur mu?
Hı.
Ama susması için ona bir oyuncak gibi bir şeyiniz var mı? Tamam. Arada onunla da oynasın. Tamam. İğne çok acıtmazsınız değil mi?
Tutmuyor.
Tamam hadi bakalım o zaman. Ay çok heyecanlandım şimdi. Biraz Allah, birazcık da korktum. Nereden iğne yapacaksınız?
Kolumda.
Tamam yapın o zaman. Ay bebeğim ağlama sakın, tamam mı? Ah şaşkın bebeğim. Acıkmış. Ah, doktor bey acıkmış aslında, yeni yedi ama mamasını. Tamam tamam, yeter bence ona o kadar mama. Boğazları da şişmiş mi, baktınız mı?
Bakacağız.
Bakacaksınız. Tamam bakın hadi.
Şimdi yine yapalım.
Tamam iğnenizi yapın. Korkma bebeğim, tamam mı? Hiç acımayacak.
Doktor da nasıl yumuşak uyuş uyuş. Bir şey demedim, bir şey demedim doktor bey, siz yapabilirsiniz. Ah, birazcık acaba acele mi etseniz? Bu doktor daha iğne bile tutamıyor ya. Doğru yere mi getirdim acaba ben bunu? Aa, bu doktor gerçekten çok şaşkın. Ay ay. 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 Acıdı mı? Bebeğim. Ah, gıdıklanıyormuş doktor bey ya. Evet. Ah. Hiç ağlamadı bebek. Aksine güldü valla. Neyi varmış?
Ateşi varmış.
Neden çıkmış peki ateşi?
Kan ihtiyacı var.
Kana ihtiyacı mı var?
Kanına.
Kana ihtiyacı varmış. Ben de dedim ki dondurma yedi, üşüttü herhalde. Olabilir mi? Çünkü havalar artık çok soğudu. O yüzden dondurma yememesi gerekiyor.
Evet.
Evet. İyi misin bebeğim? Hı? Kendine geldin. Aa, oyun istiyor. Demek ki düzelmiş. Bakayım.
Alalım.
İyi misin annem? Aa, aa, oyun istiyor ya. Doktor oyun istiyor. Evet. Şaşkın bebek oyun istiyor. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdıklandı.
Benim bitti.
Seni şaşkın bebek ya. Çok güzel bir bebek. Teşekkür ederim doktor bey. Bizi iyileştirdin. Bize ah, acıkmış. Biz artık gidelim. Görüşürüz.
Kaldı.
Ay biberonu da alalım şöyle. Tamam doktor bey.
Dişini çekmedi.
Teşekkür ederim. Bebeklerin dişi yok doktor.
Dişini fırçalamadı.
Bebeklerin dişi yok dedim.
Evet.
Aa, şaşkın doktor götürüyor bebeğimi.